Videoyu başlatmayı unuttum da o yüzden. Şimdi birazcık kısalım. Tamam, geldi. Tamam, şimdi servis edelim. Nereye servis edeceğiz? Heh. Al bakalım dönerimizi. Alsana dönerimizi. Ha, geliyor buraya. O beğendi dönerimizi. Paramızı kazandık. 100 lira. Bu şekilde döner yapacağız. Tamam. Yeter bu kadar. Beyaz şey ne acaba, merak ettim. Bunu ben biraz daha ısıtacağım. Ay, yaşlı bir adam da geldi. Hemen şu dürümü hemen ona teslim edelim. Al bakalım. Bu da dürüm istiyor yaşlı bir adam. Onu kırmamak niyetiyle yapalım hemen. Gönder. Ya kaç kişi birden geldi, durun. Daha turşuyu bile eklemedim. Patates bitiyor, ben de ısıtacağım, bekleyin. Bekleteceğim biraz sizi mecburen. İlk önce yaşlı adama vereceğim. Sonra ona. Bayağı bir müşteri geldi. Şunu koyalım. Koy artık. Al bakalım. Paralarımızı alalım. Bir sürü kişi geldi. İlk şu kadınlara da yapalım. Patates çok azaldı, yapacağım ben geri. Kaç kişi birden geldi? Yavaş yavaş ya. İyi paramızı kazandık. Döner de bitiyor. Ben geri kesemiyor muyum? Olmuyor mu? Herkes sıra sıra geliyor yavaş yavaş. Bir kişi daha var. Bir kişi daha gelecek. Tam 35 lira kazandık. Daha çok az kazandık ya.
Yapamadım ki, çok az oldu. Al işte, olmadı. Oy.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
Bugünkü müşteriler.
La journée est finie.
Gün bitti.
O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
Eve gidelim.
Welcome to Prison Escape Journey, where every decision.
Evet arkadaşlar, geldim. Neyin mesajı geliyor anlamadım. Lan boş dürüm niye yaptık? At şunu çöpe. E bu kaldı. Keselim biraz. Birisi geldi çoktan. Ne ara? Yavaş ya. Ne ara geldiler ya? Vay be, dönercide çalışsam valla bu kadar kazanırım. 2 saniye kaldı. Yeter.
Anlaştık.
Bol bol koy, bol bol. Koy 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 koy. Doldur turşuları. Bunu da doldur. Patates ısıtacağım. 2 dakika sizi bekleteceğim. Oo, imanlı birisi de geldi. Şimdi o da döner istiyor. Tabii ki yaparım. Ya da direkt böyle teslim edelim. Şuna teslim edelim. Çabuk çabuk, bir müşteri daha gelecek. Bir müşteri daha geldi ya. Aa, o da dürüm istiyor. Hemen yapalım. Şimdi sadece bunu koyacağım. Yok ya. Hepsini koy. Yediğin kadar koy gitsin. Koy koy.
Al bakalım. Afiyet olsun. Allah bereket versin. 73 lira, 78 lira kazandık. İyi kazanıyoruz. Bir döner daha istiyor. Biraz keseceğim. Kesilmiyor. Lan saniye azaldı. 40 saniye. Arkadaşlar 40 saniye kaldı. Hemen yapmamız lazım. Hemen şunu sardık arkadaşlar. Ben şuna vereceğim. Oo. Lan iki tane dürüm birden mi? Ben ilk önce şuradaki şey abiye yapayım ondan sonra. 10 dakika oldu, kapatacağım birazdan videoyu arkadaşlar. Yani 20 dakikalık çekemiyorum yani, anca 10-12 dakikalık oluyor çektiğim benim. 92 liramız var. İki tane dürüm. Lan hayır. Bari şu bir dürümü teslim edelim. Bari şu bir dürümü teslim edelim. Al. Ya iki dürüm ya. İki dürümün şeyimin şey konuşamadım. Bir al işte.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
Son bir kez daha oynayacağım.
La journée est finie.
Anne, onun meyve bile yok. Bekleyin arkadaşlar. Siz de devam edin. Geldim arkadaşlar. 11 dakika oldu. Boş dürüm yapacağım. Kime vereceğim? Boş dürümü alan biri yok mu? Alan biri yok. Buna vereyim. Gel al boş dürüm. Boş dürüm yaptım öylesine. Bunu öylesine yaptım. Al sen bunu ye. Beğeniyorlardı hemen. Niye hep aynı müşteriler geliyor? Olarak aynılar. Bekle.